Spor medyasının sevilen ismi Sabri Ugan, İstanbul'da tedavi gördüğü özel hastanede altmış iki yaşında hayatını kaybetti. Ünlü spiker geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından pankreas kanseriyle mücadele ettiğini açıklamıştı.
En ağır hastalıklardan bir tanesi.
Sakaryalı gazeteci ve spiker Ugan'ın kardeşi Raif Ugan'a cenazesinin Adapazarı Orhan Camii'nde kılınmasını ve babasının üzerine defnedilmek istediğini vasiyet ettiği öğrenildi.
Ama hiç moralim bozuk değil. Hayata sıkı sıkı tutunuyorum. Neden? Çünkü biliyorum ki bu hastalığın tedavisinde özne benim.
Sabri Ugan için bir Temmuz Salı günü saat on otuzda Levent Türkiye Spor Yazarları Derneği'nde anma töreni düzenlenecek.
Fakat Profesör Doktor Mutlu Demiray hocam
Ardından Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazı sonrası naaşı Sakarya'ya götürülecek.
bana birinci kemoterapiyi tamamladık.
Ugan'ın cenazesi aynı gün ikindi namazının ardından Orhan Camii'nde kılınacak namazla Emirdağ Mezarlığı'nda aile kabristanına defnedilecek.
Doruk ya Doruk'un doldurduğu enerjiyle benim en büyük silahım. İyi dilekleriniz için teşekkür ederim.